Geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da yeni bir bölümde Livik'teyiz arkadaşlar. Normal Livik bu arada.
Kiminle birlikteyiz?
Yanımda dayım var. Dayım, dayım, dayım.
Evet.
Halim dayım, Halim dayım bak.
Şu anda dayım
Halim dayım. Ha bu arada abone olmayı
dayım oynuyor şu
Halim
unutmayın.
anda.
dayısı milli oyuncu oluyor.
Ha abone. Ha?
Milli oyuncu.
Milli oyuncu derken yani iyi oyuncu demek istiyor.
Evet.
Milli oyuncu derken <laughs> çünkü ben bile tam anlayamadım, o yüzden şey yaptım.
Ne iyi oyuncu işte. Bildiğin iyi oyuncu.
Evet.
Üstün başarısı var da ben, ben onun kadar iyi oynayamıyorum da ben böyle nasıl oynuyorum anlamıyorum. Altı parmak oynuyorum yani. Bu stilin adı altı parmak. Arkadaşlar kafam.
Arkadaşlar, sizce kaç leş yapacağımı yoruma yazabilirsiniz.
Halim dayım bu arada. Ya zaten az önce bir leş yaptın. Videoya almamıştık o kısmı.
Tamam işte. Oyun sonuna kadar kaç leş yapacağımı videonun başından tahmin edebilirsiniz.
Kaç leş yapacak? Sıfır. Sıfır. E yorum. Ama bir dakika, bu canlı değil ki. Bu canlı yayın değil.
Tamam. Videonun başında yorum yapacaksınız dedim ya.
Tamam. Şey canlı da çekeriz seninle bir, bir, bir gün sonra falan, yarın falan.
Tamam.
Yarın seninle canlı çekeriz, sıkıntı yok. Canlı çekeriz.
Videonun başından şu anda mesela yorum yapabilirsiniz.
Yani mesela şu an şu an yorum yapın. Videonun sonunda leşlere bakarsınız.
Evet, doğru tahmin edene.
Ee, evet. Doğru tahmin edene yahu. Doğru tahmin edersiniz abone olun kardeşim, bana ne?
Evet.
Benim suçum.
Doğru söylediniz.
Bak doğru tahmin ederseniz abone olun. Yanlış tahmin ederseniz like atın.
Nereden nereye giderim?
Hadi lan ondan da kaçın, Allah Allah. Sıkıyor mu?
Mid şeyine giderim değil mi?
Mesela dayım iyi oynuyor, onu baştan söyleyeyim. Yani sıfırla bir yasak çünkü şu an. Onlar yasak. Y iki, Y üç, Y dört, Y beş, otuza kadar olabilir. Çünkü benim leş rekorum otuz. otuza kadar olabilir.
Bak, bak. Dur bir dakika nerede?
Sayı var, sayı var, sayı var. Aha. Tam. Tam. Hadi şimdi şimdiden yorumlara yazın.
Şşt, dur.
Dayım alacakmış. Şurada da biri var. Dayı, dayı.
Dur bir dakika. Of bak adam geldi.
Bir daha var. <laughs> Adamı taramalı. Bir tane daha mı vursam diyorum. Dayı vursan da birleşiği kim yapsan?
Bir dakika. Bekle. Bir dakika Derdacığım.
Videoyu durdurup orada kaç olacağını yazın. Baştan söyleyeyim. Videoyu durdurun ama. Sonra hile falan yaparsınız. Hile edenleri sevmez üç.
Bir dakika Derdacığım.
Zık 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 gayet çok önemli gözüküyor.
Ana. Oradakini öldür, oradakini öldür. Kesin takım arkadaşı var ha. Aha öldü. Ama sen öldürdün onu. Orada öldürseydin ne güzel bir iyileşin daha olacaktı.
Ama öldürseydim yerinde belli.
Derda bir dakika durur musun?
Öldürseydim yerinde belli.
Videoyu şimdi durdururum bence.
Oo, burada killedi adamı.
Benim öldürdüğüm adamı da aldılar.
Aha. Ayıp ayıp, arkadan sıkılmaz.
Lan. Şşş, dur.
Ayıp ayıp. Adama dalacaksan önden dal kardeşim. Birazcık cesaretin olsun.
Lan. Dur bir dakika.
Değil mi? Birazcık cesaretin olsun. Adam vuracaksan önden vur. Allah Allah, değil mi? Arkadan dalan insan değildir kardeşim. Onu biz baştan söyleyelim. Neyse, araba yüzde yüz gideceğinden eminim. Şurayı bir düzeltsek mi? Şunu aşağı alıp şuna birazcık daha mı aşağılasak?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şezlong da yazsana bir, merak ettim. Yazılıyor mu? Yo, ortalığı bırakmışlar işte. Adamlar kesin zengin. <laughs> Gerçek hayatta dese olsalar. Bir tanesi bile isabet etmedi ya. Bak bu arada şu sıkıntı. İndirdi adam. Arkanda bir tane daha var. Adam yine arkadan sıkıyor. Ne indin? Oo, beş oldu şimdiden. Ne haber kanki? Dıkkalaka. Kendini elinde patlamasın senin. Aha. Oo, buradan killedim. Kille kille kille.
Şimdiden altı oldu.
Hayır. Daha killemedi.
Birazdan.
Şşt, elini çek.
Kille.
Elim de alanın içine çıkma.
Allah Allah.
Of adam var.
Nereden görüyorsun sen ya? Hayır, kaç kaç.
Elim dayı.
Dur Derdacım ya. Elini çek bir dakika.
Orada dur hadi.
Aa, oradan da killersen yani. Canım çok azaldı.
Derda bir dakika bekle.
Şu ayarlardan bir düzeltsem mi şöyle?
Dur bekle, düzeltemem şu an.
Uuu. Fena scroll. Scroll lazım da o yüzden, o yüzden de.
Şimdiden e, altı mı yedi mi ne oldu?
sekiz oldu. Aa, ya araba araba. Arabayı almak yerine sıkıyor. Motor pardon. Sen düzeltebilirsin bence ama neyse.
Bak adamlar.
Aga sen nasıl kadar iyi oynuyorsun?
Şimdiden dokuz olmak üzere. Şimdi ve sonuncu ise on olur. Bence şimdiden fazla bir sayı verin çünkü
Lan dur.
Ya zaten vermişlerdi.
Halim zaten iyi oynuyor.
Yar. Dayı öncekileri niye indirmiyorsun?
Kazandık.
O zaman tek tek kişi kaldı.
Bitti işte.
Tamam sıra bende.
Evet, on bir yapanlar kazandı.
Like atın. E, şey. Like atın. E, yanlış yapanlar da şey. Ay, yanlış yapanlar like atsın. Doğru yapanlar abone olsun.
Sanki maç abone oluyor.
Oh yandan yandan. Eselici olduk. Allah razı olsun. <laughs> Kesin tek kişi olduğumuz için. Her zaman.
Evet. Halim dayısı on bir leş aldı.
Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar benimkini de tahmin edin. Bende de aynı şey olacak çünkü. Oo kuşanıldı. Vay çok zordu. <laughs> Aha seviye altı olduk. İki seviye yüksek. Ben şu an rütbeli miydi? Rondo rondo. Beta oynayacağım rondo. Rondo beta. Rondo şüpheli. Ya tek kişi gireyim. E, var mı da tek kişi gireceğim Allah Allah.
Tek kişi niye giriyorsun? Takımlı gir işte.
Zaten <laughs> tamam.
Takımlı oyna.
Neyse şey oynayacağım. Livik.
Takımlı oyna, takımlı.
Ya weekend oynayacağım. Weekend iyi. Bu kalsın bize.
Yine tek kişisin ha.
Hayır hayır. O, oluyor sonra. Binin gelmesini bekliyoruz. Ama gelmeyecek belli. O yüzden çıkıyorum. O yüzden Livik.
Oğlum bir dakika dur. Bekle.
Aha tek kişi tek kişi.
Oğlum sen tek kişi mi oynayacaksın?
Evet Allah Allah. Ya da boş ver. Livik oynayalım. Livik'i daha çok seviyoruz kardeş. Livik varsa insan yok. Eee, tek kişi gireceğim.
Livik bir, diğerleri sıfır.
Kardeş ne oluyor abi baba kardeş.
Meryem.
Mavi bölgeden kaçın, sonuna kadar hayatta kalın ve kazan. Çok şüpheli.
Hangisi?
Sen.
Dur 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 dur.
Burama masaj yapmayacak mısın?
Dur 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 dur. Butonlar özelleşti, benimki bu. Aga bagacı kale bu baba. Bunlar niye bu kadar küçük ya? Oo. Arkamda da gemi var, kimsenin arkasında gemi yok. Kardeşler ağlayın böyle. <laughs> Evet direkt atlayacağız arkadaşlar. Yovva. Helle ineceğim. Kelleye benziyor çünkü. H yerine K yazarsak kelle. Değil mi? Demek ki orada herkesin kellesini alabiliriz.
Hmm.
Ha. Aynı Hazreti Ali miydi Ömer mi? Amcasına buraya gelirseniz kellenizi alırım dediği gibi Bedir Savaşı'nda. Oo, ben de hadi gir içeri. İçeri isabetleyemedik. Buradan girebiliyor.
Yok oraya o karşıya geç.
Bakalım. Oo. Tava. Tavayı severiz. Gerisi yalandır abi. Bu ne hançer? Yok, tava daha güzel. Tava bir milyon basar. bir milyon basar dediğim silah. A K M'dir. Ya aga çıkamıyorum. Heh, çıktım. Bu ne oğlum? Sizin mezarınızı kazarım oğlum. Bununki kalibre.
Üç kaldı be.
O silah al. O M P'yi al.
Biliyorum. Peki. Bu ne la? Hiçbir şey anlamadım. Aha yanında varmış. Oo aga yakıyor. Vallahi iyiymiş.
Meryem buraya gel. Buraya gel, burada yap.
Hayır.
Ama oyunu da bakacağım.
Ama oyuna da bakarsın. Oyun gözüküyor zaten.
Sporsiz o. Biz biliriz aynen. Tıkı tıkı aynen.
Gel yanıma. Hı.
Açıyorum nasıl sıkıyorsa gelin Allah Allah.
Hadi yap.
Kimse yok Allah Allah. Boşuna sıkıyor.
Alana git hadi alana. Git biraz eşya topla alana git hadi.
Gerçekten biri mi geldi aga?
Çantayı al.
Nerede? Göremiyorum.
Geride oğlum bak burada ya. Aa, adam geldi. Adam geldi.
Demek ki sıkmak da işe yarıyor.
Sıkma bekle. Bekle sıkma.
Ha bunda iki tane var. Kapat. Kim var oğlum?
Sağına bak oğlum.
Burada mı?
Hareketlisin. O şu an seni biliyor nerede olduğunu.
Bilseydi hareket ederdi. P U B G'yi günlerdir oynuyorsam biliyorumdur aga.
Bekle.
P U B G'de adamlar tuzak kuracak. Ama ben de tuzağı bilerek yakalanacağım. Şunu alalım. Gelsin şimdi, sıkıyorsa gelsin Allah Allah. Gelsin. Gel kanka bekliyorum.
Bak burada. Bak burada burada burada. Aferin sana.
Al bak ben biliyoruz. Biz bir şeyler biliyoruz yani P U B G ile alakalı. Ha, bu arada ben de kaç tane öldürebilirim diye yorumlara yazın. Doğru çıkarsa yine abone olun kankalar. Bir zahmet.
Bak adam var. Yine adam geldi. Burada. Hah, sağında. Bak şurada. Aferin.
Aa aga ne haber? Pek mi gel gelen gitti Allah Allah. Ya helleye geldik. İki tane kelle aldık.
Tamam hadi alana git hadi.
Gel bakalım seni de taşıyalım. <laughs> Seni sevmedik ama neyse. Gel seni de bırakalım.
Hadi.
Sevmiyorum oğlum seni. Sen, sen çok bariz oyuncusun. <laughs> Ne yalan değil. Araba var, arabamla gidelim daha daha karlı.
Yürüyerek git oğlum.
Baba. Ne bakıyorsun oğlum? Hayatımda uçak indirmeyi denedim ama hiç olmadı. Gerçek hayatta demiyorum ben P U B G'de. Arkadaşlar. Kesinlikle şu an önünde koskoca jip durmuyor. Ay araba durmuyor. Kesinlikle bak biliyorsunuz değil mi? Ara, karşımda araba durmuyor değil mi? Değil mi?
Hı hı.
İçindesin arabanın abi, ne alaka?
Ve şu an araba sürüyorum. Sen de şakalarım.
Otomatiğe bak.
Yok. Burası nereye doğru gidiyor bileyim. Böyle bir bakacağım. Çıkacağım geri gideceğim. Çıkacağım geri.
Alan dışı oğlum ora. Gitme.
Ah.
Aa araç var.
Bak yanında.
Ne haber kanki, ağır mı geldi? Allah Allah, değil mi?
Hı.
Ne haber kanki, ağır mı geldi?
Şimdiden üç oldu.
Bak o drop'a git.
Gideceğim. Bak bayağı yüksekten geliyor. Bunlar dağa çok iyi tırmanıyor bu.
Drop'a git, drop'a.
Çok. Nerede ki şu an görmüyorum.
Oğlum görmedin mi?
Gördün mü de? Aha Allah buradaymış ya.
Dur bir yerde. Hı.
Drop'taymış.
Drop işte oğlum, gitsene.
Ha oradaymış. Ben şuradaki ev diyorsun sandım.
Ha adam var. Tamam sen git hemen şeye.
Allah Allah. Ne haber kanki, ağır mı geldi?
Alsana mı? Oh, oh şunu al çıkan.
Bu sayede daha kolay kamuflaj alabileceğim değil mi? Şöyle bak.
Tavayı çıkart. Tavayı çıkar ki gözükmeyesin.
Gözüküyor.
Tavayı çıkar. At at tavayı at. Gitme arabaya binme. Gitme araba, adamlar hep orada.
Arabayla indireceğim işte.
Oğlum öldürürler seni ha. Tamam artık git.
Şurada.
Lan buradalar burada.
Oradalar mı? Orada kimse yok valla.
Var. Git sen bunu. Bak öleceksin ha.
Gel aga, görmedik sanki. Görmedim mi?
Bak şurada bir tane adam var.
Hı.
Görüyorum.
Halim dayı.
Ama onu indirirsem bu sefer.
Halim dayı. Halim dayı.
Orada adam yok. Motormuş o.
Tamam git. Git buradan çık.
Hı hı.
Burada çok adam var. Ha.
Ben de ben.
Tamam ben sana yaparım. Hadi sen biraz yap.
Arkadaşlar bu arada yine doğru tab tahmin ederseniz abone, yanlış tahmin ederseniz like atmayı unutmayın.
Bak adam sıkıyor.
Aga ben
Durma durma kaç. Kaç öleceksin oğlum kaç.
ah. Aga senden nefret. Bak gerçekten nefret. Şu arabanın sesi bence. O beni gittim sanacak biliyorum.
Git burada bir yerde çömel. Gelirler onlar şimdi. Bak geliyor.
Sıkıntı yok. Sen önceki.
Eğilerek oğlum. Kalk kalk.
Gel aga.
Şuraya gitti bence.
Hı hı.
Dur burada. Aa, arkanda şey var.
Aracın arkasında.
Aga. Adam burada.
Derda nereye sıkıyorsun Derda?
Adam burada varmış ya. İki saattir adam şurada bekliyormuş. Kanka üzülme.
Bekle. At bekle. Bekle. Biraz daha kaldır. Kaçıyor. Vursana oğlum.
Duracağım.
Oğlum o silahla vurulmaz ki. Lan şunla sık oğlum ya. Onunla sıkılır mı ya?
Oha böyle olur.
Bak bu, bu tarafta da adam var. Bu tarafta da adam var.
Hı hı.
Bak. Hah, burada burada. Kaç kaç kaç.
Buradan da sıkıyorlar.
Buradan kaç.
Yeah.
Kaç kaç. Sağ arkanda adam var.
Yedim yedim. Biliyorum.
Bak sağında sağında.
Gördüm. Görmedim sakın.
Mermini yenile. Öleceksin. Mermini yenile.
Hoppa kardeş.
Derda öleceksin ha.
Burası pek bileş. Ah.
Araba geldi. Lan arkandaki adamı öldürsene sen.
Araba var. Beni ezer bilirim. Hocam buraya geldim zaten.
Bitir onu.
Heh. Şöyle şunu indirdik.
Hemen canını yenile. Oğlum mermini değiştirmeden canını yeniliyor.
Değiştirdik sanırım.
Alana git hadi çabuk. Alan gel.
Oh be. Aga hala biri var ya.
Ona gitme boş ver zaten.
Ya daha yeni L on yedi leş aldık zaten. Aha gördüm. Aha. Adam iman çıktı ya.
Arkanda adam var. Arkanda adam var.
Aha.
Arkandaki adam. Bak araba geçiyor yanından. Yanından iki araba yok.
Aha.
Bekle. Çıkma, bekle. Gel. Derda, Derda, Derda.
Ara araba gitti. <laughs> Araba gitti ama. Ya bu adam. Ana.
Silah bırak koş. Can... Oğlum silahı bırak koş diyorum. Alana koş diyorum.
Ne haber?
Çömel buraya. Can bas. Lan can bas diyorum oğlum sana.
Tamam.
Şimdi merminin yerine.
Silahı bulmam lazım acil. Değil mi?
Hı hı.
Az önce ben burada bir tane adam gördüm. Sen gördün mü?
Hı hı. Ben de sanki gördüm.
İki, iki kere sıkmaya çalıştım da. Üstünden kaçtı.
Ha geldi. Bak burada. Lan oğlum sakin ol, sakin ol. Ne hemen sıkıyor?
<laughs> Adam yedi ya. Değil mi?
Hı hı.
Adam geldi geldi. Tuzağa düştü yedi.
Bak şu silahı.
Adam geldi tuzağıma yedi ya. O tuzak yenilir mi aga? Adama sıktım sonra burada bekledim. Yedi adam.
Lan oğlum M dört yüz on altıyı niye bırakıyorsun sen? Git onu al.
M dört yüz on altıyı bıraktın mı?
Allah'ım. Bıraktım tabi.
Hı. Adam, adam nasıl yediyse artık.
Halim dayım da o kadar iyi oynuyorsun da.
<laughs>
Aha ben de onu birleştirdim. Birleş daha indirsem. Onda bir kişi kalmış zaten. Aha gördüm.
O seni alacak.
Sen bir daha düşün istersen.
Aferin.
De. Ne haber kanki, ağır mı geldi? Hoppa bappa galinka'dan da. Bu arada doğru bilenler abone olsun. Yanlış bilenler like atmayı unutmasın. Neyse arkadaşlar. Ana.
Tamam, videoyu kapatalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugünkü oyunun sonuna geldik. İyi akşamlar diliyoruz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Kapat buradan.